Buket Aydın, 7 yıllık eşinden bir günde boşandı. Geçtiğimiz günlerde Kanal D Ana Haber'deki görevinden "Yeni bir hayata başlayacağım" diyerek istifa eden Buket Aydın, 7 yıllık eşi Erce Baykal'dan bir günde boşandı. "Yeni bir hayata başlayacağım" diyerek Kanal D Ana Haber'deki görevinden istifa eden Buket Aydın, bugün de 7 yıllık eşi Erce Baykal'dan boşandı. Uçankuş'un haberine göre, geçtiğimiz hafta sonu da Kanal D'deki ana haber sunuculuğu görevinden istifa eden Buket Aydın bugün Beykoz 1. Aile Mahkemesi'nde görülen dava sonunda eşi Erce Baykal'dan boşandı. Son derece sessiz sedasız ve gizlice yapılan duruşmada, iki tarafta da birbirinden hiçbir şey talep etmeyince boşanma tek celsede sonuçlandı. Bir günde boşandılar. Buket Aydın'ın avukatı Altın Mimir'in katıldığı duruşmada çocukları da olmadığı, her iki taraf da herhangi bir talepte bulunmadığı için tek celsede boşanma gerçekleşmiş oldu.